Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum arkadaşlar. Bugün de sizinle beraber arkadaşlar tabii ki de ama tabii ki de Stu kasacağım. Dünya finali Leon ya. Arkadaşlar çok seviyorum ben bunu. Arkadaşlar Stu'yu niye kasıyorsun diyebilirsiniz. Tabii ki diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben Stu'yu çok sevdim. Ay anne Kobe de gelmiş. Arkadaşlar şunun şeyinde ne yazıyor ya tabelasında? Anlayanlar bana bir atabilir mi ya? Hiçbir şey anlamıyorum. Şöyle. Bu arada ben Stu'yu Brawl Game'de seviyorum arkadaşlar. Brawl Game'de de güzel gidiyor. Oo, tam da çıldırtacağım adamlar. <laughs> Aa, elmasa ulaşmış. Tamam. Ben hep aşamalı kasarsam gizemliye ulaşırım yani. Şöyle. Hayatı beri. Öldün oğlum. Arkadaşlar internet çekmiyor. Arkadaşlar bu arada grif atar. Grif atar, grif atar. Oradan da atamasaydım ama ayıptı. Ya senin bize karşı bir şansın çok yok. Hatta hiç yok. Evet attı grif. Arkadaşlar ben öldürüyorum. Grif atıyor harbiden. Adam gibi grif. Hadi. Attı arkadaşlar. Kaça kaç oynamışız? Abi 1'e 1 oynamış, ben 4'e 1. 26 bin vurmuş. Yo. Bir saniye. Ben 26 bin vurdum. O ise 12 bin. O karşı takım bak bak biri seçmiş adam saygısıyla. Arkadaşlar. Aa, fark ettiniz mi? İki takımda da destansı var abi. Çok değişik. Adam zaten çıkmış. Arkadaşlar. Ya bir dur yerinde. Heh. Ben buradan korkunç Stu'yu almak istiyorum. Ama şey diyeceğim ya, sporcu Stu'yu ben çok seviyor muyum? Yani aslında güzel bir kostüm. Ama bence bu gizemli olmalı diyorum. Bak, korkunç Stu'ya bakın. Hiç pelerin de yok. Direkt çok havalı.
Yani Superstar Stu sadece yani adı güzel. Bir de renklendirmesini güzel yapmışlar. Ben sevdim. En güzel ender kostüm diyebilirim ben de buna. Arkadaşlar korkunç Stu'yu alsam mı? He? Ne dersiniz? Abi çok güzel. Bir de özel rozet veriyor. Oo. Zaten biliyorsunuz bunun şeylerini. Arkadaşlar duruma göre alabiliriz kostüm. Hadi bakalım bir şöyle. Ha. Hadi bak. Oo, Surge çok sıkıntı gibi duruyor ama inşallah değildir. Bu arada Surge'ün max seviyesi bile çok dandik olabiliyor arkadaşlar. Yani dandik zaten. Çok az canı. Çok az canı var. Acayip az var ama. Yani çok az olmasa ben söylemem bunları size. Acayip az canı. Acayip az. Yani Doğuk da oynamayı bilmiyor galiba çünkü oynamayı bilen bir insan bunu yapmaz arkadaşlar. Botlara ölmez. Hop arkadaşlar. Hoppala. Evet öldü. Hadi at. Abi yok artık. Arkadaşlar. Net bot. Bu arada harbiden net bot abi ya. Duy nasıl oynuyorum ben ya? Oo ama güzeldi. Bu arada bir an adamı vuramadım. Görenler bilir. Şöyle. Evet. Ya bizim şeyden başka bir şey beklenmez. Bir en fazla. Üstüme atlasana. Üstüme atla. Arkadaşlar atlamıyor korktuğu için. Oy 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 arkadaşlar. Hayır biraz zehir Surge'e. Hadi Surge'e bulaştı biraz zehir. Cidden senin kafada bir şey var ya. Cidden var ama. At artık abi bu adam yani bana %0 yaptırmaya çalışıyor herhalde. Delirtecek.
Hop. Arkadaşlar. Yani kaç el oynadık baksanıza ya. Bir de yıldız oyuncu olmuş utanmadan. Aa, her şey benden daha az be. Arkadaşlar bu nasıl şey olabiliyor? Nasıl yıldız oyuncu olabiliyor ya? Abi. Sprey teklifleri gelmiş. Bunlar e-spor şeyleri bu arada, simgeleri. Benim en sevdiğim şu üçü 1, 2, 3 arkadaşlar. Bir de 4. Yani onları çok sevmiyorum. Ha. Şampiyona şeyleriymiş bunlar. Bu arada şey soracağım. Ha doğru. 11 seviye olmadığı için alamıyorum. Arkadaşlar şunu bir insan niye alsın ki yani? Kız olmayan birisi niye alsın? Abi çok saçma. <laughs> Çok hiç sevmedim ya bunu ben. Onun yerine bunu alırım. <laughs> Abi ya. Neyse. Arkadaşlar aşamalı. Aşamalı kasacağız. Evet. Acaba nasıl geçecek? Çok merak ediyorum şu an. Savaş topu ortası. Arkadaşlar Stu direkt geldi zaten önüme. Şöyle. Arkadaşlar eskiden buradan yani bir 5 karakter falan vardı ya, 10 seviye 9 seviye. Ama şimdi işte geliştik arkadaşlar ya. Bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın arkadaşlar. Etiketi göstereceğim. Şimdi kulüp etiketini. Oradan katılabilirsiniz. Gol attık galiba. Hayır arkadaşlar. Yaptığım hataya bakın. Abi hayır. Abi hayır. Abi. O hatayı bir daha yapmam. <laughs> Yapmam, yapmam, yapmam.
Hadi be, ölmedi. Arkadaşlar bu bizim takım nasıl oynuyor, çıldırıyorum. Nasıl bir oyuncusunuz ya? Harbiden. Bir bizim takıma bakın, bir de şunların takıma bakın abi. Hadi at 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 abi. Yani sen 12.000 canını kim öldürüyor acaba? Adamlara bak, çıldırtacak. Arkadaşlar hayır. El Primo attın. Attın. Vallahi El Primo ben senin var ya. Öldü şurada. Aynen. Tik öldü. Tik öldü ya. Abi karşı takıma saygı duyuyorum. Cidden ya. Sen Tike nasıl ölebiliyorsun? Sen El Primo'sun. Hadi onu anlarım. Tike öldün. Ulan sen niye gol atamıyorsun? 12 milyonlu arkadaşlar. Çıldırtacaklar. Hayır. Evet Spike çok bir işe yaradı. Mükemmel bir iş. Ve mükemmel bir iş çıkardın ya. Arkadaşlar bu arada gol olmuştu. Ya abi bu ne? Hiper şarjım hadi. Tek güvenim hiper şarj ederken o da gitti. Hadi El Primo. Ya abi El Primo. Yani arkadaşlar benim yapabileceğim bir şey yok. Bir El Primo'ya bakın. Bir de bana bakın abi. Bot değilse bu adam var ya, nasıl bir şey ya. Stu'yu seçeceğiz tabii ki. Abi herkes... Yani sen niye şu an 9 seviye seçiyorsun? Arkadaşlar 11 seviye seçse şu adam. Bakın. Ölecek ya hep. Bu arada ben bunları çıldırtırım. Hiç uzakçı gelmemiş. Ya çıldırın. Dynamike bir çıldırmaz o kadar. Ay çıldırdık. Arkadaşlar çıldırdılar. Hop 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 hop.
Evet. Arkadaşlar. Of arkadaşlar. Çok şey. Stresli maçlar geçiyor başımızdan arkadaşlar. Öl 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 öl. Şöyle çok iyi bir şekilde. Hadi hayır. Hayır. Hayır, bir kere bile ölmeyeceğim. Arkadaşlar bana vurup duruyor. Ultiyi de boşalttı. Arkadaşlar şimdi Dynamike çıldırdı. Evet, Dynamike öldü. Sen de aynısını yaşayacaksın. Evet, zorundasın. Çünkü aynen. Hyper kill'imi çalmasaydın daha iyi olurdu. Neyse. 127. Oy arkadaşlar, bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Aşamalının bir dahakini de aşamalı kasarım Stu'yla arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada yok, bay bay değil. Arkadaşlar bir kulüp etiketini göstereyim. Poco. Ha? Arkadaşlar şöyle kulüp etiketini şu an dondurabilirsiniz. Bu arada küfür ve argo kesinlikle yok. Kıdemli üye hediye veriyoruz. Yani kıdemli üye oluyor herkes. Gördüğünüz gibi üye yok arkadaşlar. Hepsini kıdemli üye yaptık. Şöyle. Evet arkadaşlar. Küfür ve argo kesinlikle yok. Kıdemli üye hediye ve mini game oynanabilir bizimle. Kulüp etiketi ve sadece davetle şöyle katılım. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.